Videomuzun 3. bölümüne geldik. Öncelikle kumaşa size gönderdiğimiz şablonları çizmeniz gerekliydi. Bunu herhangi bir kalemle yapabilirsiniz ama dilerseniz kumaşlar için özel üretilen bu tip kalemler var. Bazıları havayla temas ederek zamanla üzerine çizdiğiniz şeklin kaybolmasını sağlıyor. Benim elimdeki de ısıyla kaybeden, yani ütülediğiniz zaman, yanlış çizdiğinizde ütülediğiniz zaman ısıyla buradaki şekli, çizimi kolaylıkla kaybedebilirsiniz. Ben daha önceden bu kalemle buraya şöyle bir yaprak motifi çizmiştim. Şimdi bunu nasıl işleyeceğimizi göstermek istiyorum. Öncelikle kasnağın bu yüzeyi benim işleme alanım olacak. Eğer ki ben düz nakış yapmak istiyorsam, yani kabarık olmayan nakış yapmak istiyorsam düz yönünden işleyebilirim. Ama eğer ben kabarık bir nakış yapmak istiyorsam kasnağımı ters çevireceğim. Çizdiğinizi buradan görmeniz gerekiyor. O yüzden koyu çizmeniz gerekebilir. Ya da şöyle ışıklı bir ortamda buradan baktığınızda rahatlıkla görülmesini sağlayabilirsiniz. Biz bu şekilde yapıyoruz. Tersten çizim yapıldığı zaman bazen karışıklık oluyor, hoş görünmüyor. Yani öne yaptığımız çizimi buradan görmeyi tercih ediyoruz genelde. Tersten yaptığım zaman da buradanki yaptığım işlemi arkaya, yani asıl ön yüzüne kabarık olarak geçecektir. Öncelikle ben bu yaprakta şöyle bir size düz nakış göstermek istiyorum. Düz nakış yaptığımda iğneyi şöyle batırıyorum. Nakış işlerken tek sıra halinde ilerleyin. Dönün, sıra sıra içe doğru devam edin. Bizim tavsiyemiz budur. Daha güzel bir görüntü oluşturur. Şimdi böyle ben iğneyi geçirdiğimde buradan ipler sarkmış oluyor. Bu ipi ben kasnağın arka tarafına çekmeliyim. Bu fazla ipi buradan şu şekilde çekmeliyim ki burada benim fazla artan bir ipim görünmesin. Şöyle başlıyorum. Hangi yöne doğru işliyorsam iğnemin açıklığı o yöne doğru bakmalı. Şöyle eşit aralıklarla gitmeye çalışıyorum bakın. Bu düz nakış. İğnenizi tam batırın ve çekerken bir sonraki nakışın ilmeğine geçin. Tam batırın. Tam batırmazsanız sökülmeler olur. Çekerken hemen bir sonrakine batırın. Aralıklarınız bu şekilde eşit olacaktır. Bu şekilde bir düz nakış işleyebilirsiniz. Bir de saten nakış dediğimiz doldurma yöntemi var. Onu da bu taraftan size göstermek istiyorum.
Onu yaparken de adım adım değil de doldurarak gideceğiz. Şuradan şöyle yapacağım. Bakın. Şimdi karşıya geliyorum. Batırıyorum. Şu tarafı dolduracağım için tekrar bu tarafa. Yani uzun uzun yapıyorum. Sadece bir kez. Batıra batıra gitmiyorum da şu şekilde doldurarak gidiyorum. Bakın karşıya batırıyorum. Sonra diğer tarafa geçiriyorum, batırıyorum. Bu da saten nakış dediğimiz yapraklarda çok kullandığımız bir doldurma yöntemi. Şöyle. Şimdi tekrar göstereceğim size. Bakın. İpi çekerek batırdım. Daha sonra karşı tarafa çekerek götürüp buraya batırdım. Yani tek tek burada yaptığım gibi tek tek bata çıka işlemedim. İçini doldurarak ipi çekerek gideceğim uzaklığa göre ayarlayarak batırdım. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın böyle batırıyorum. Şimdi karşıya batacağım. Bu şekilde saten nakış yapacaksınız. Şimdi buradaki sökülmenin sebebini anlatacağım size. Şuraya tam batmamıştım. Bu yanlış. Çünkü buraya tam batmazsanız yapacağınız o tek ilmek atacaktır. Yanlışı nasıl düzeltiyorum? Bakın böyle ben bunu çekip sökebiliyorum. Buralarda delikler kalır ama şöyle iğnenizin ucuyla şöyle yaparak bu açıklıkları yok edebilirsiniz. Yanlış yaptığınızda sökmekten korkmayın. Tam batmazsanız buradaki gibi sökülmeler olacak. Özellikle bu saten nakışında tam batın, çünkü buradaki ilmeği sadece bir tek nakış tutuyor. Bakın tekrar batırıyorum, çekiyorum. Size arkasını da göstermek istiyorum. Bakın burada tek tek gittim. Ama buradaki şu açıklık arkadaki dolu kısım. Şurada batırdığım ilmekler tutuyor. Eğer çekerseniz ya da iyi batmazsanız buradaki sökülmeler olacaktır. Umarım buraya kadar anlaşılmıştır. Yine bir sorunuz olursa lütfen sorun. Bir sonraki videoda kabarık olan nakışı göstereceğim.